Hello everyone und herzlich willkommen auf dilgua. Hepinize merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber A1 A2 seviyesine ait bir metnimizin detaylı incelemelerini yapacağız. Pekala, bugün incelemesini yapacağımız metnimizin başlığına baktığımızda Life at the Office, ofisteki yaşam, ofisteki hayat olarak çevirisini yapabileceğimiz gayet basit bir başlık bizleri karşılamış. Ve bu yüzden de bununla alakalı çok fazla detaylara girmeden hemen paragrafımıza geçiyorum. Ve ilk paragrafta da demişiz ki Mark is 30 years old and works as an accountant in a big company. His office is on fifth floor of a tall building in the city center. Diyor ki Mark 30 yaşında ve in a big company, büyük bir şirkette, in a big company, büyük bir şirkette as an accountant, bir muhasebeci olarak çalışıyor. Hemen bu cümle içerisine baktığımızda arkadaşlar work fiili vesaire bunların anlamlarını biliyoruz. Ama devamına baktığımızda as preposition ile birlikte kullanılan yapıya baktığımızda olarak anlamını bizlere verebiliyor ve özellikle ben şu olarak çalışıyorum, şu olarak hizmet vermekteyim tarzında bir anlam vermek istiyorsak work fiiliyle birlikte kullandığımızda işte Mark büyük bir şirkette, in a company, in a big company, büyük bir şirkette muhasebeci, bir muhasebeci olarak çalışıyor anlamını bizlere verebiliyor. Gayet basit diyebileceğimiz bir cümle olmuş. Hemen bu noktada arkadaşlar videoya devam etmeden önce sizlere Fluent Now İngilizce eğitimlerimizden bahsetmek istiyorum. Özellikle İngilizce'de günlük konuşmalarda hakimiyet kazanmak ve akıcılığını arttırmak isteyen arkadaşlar Fluent Now offline ve online İngilizce eğitimlerimize göz atabilirler. Offline eğitim paketinde bugün ne çalışacağım derdi olmadan haftalık olarak yapmanız gereken çalışmaları sistematik ve düzenli bir şekilde sizlere sunarak özellikle gölgeleme, yazma ve konuşma çalışmaları ile birlikte İngilizce'de günlük konuşmalarda hakimiyetinizi arttırmaya amaçlıyoruz. Bunun haricinde Fluent Now online grup ve birebir eğitimlerimizde haftalık olarak canlı dersler yaparak İngilizce'deki akıcılığınızı maksimize etmeye çalışıyoruz. Eğer eğitim hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz de ister mail adresimizden isterseniz de WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Devamına geldiğimizde his office on the fifth floor of a tall building in the city center. Onun ofisi, his office. Hemen buradaki his yapısına baktığımızda arkadaşlar possessive adjective dediğimiz yani iyelik sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Ne yapıyor? Kendisinden sonraki cümleye bir aitlik katıyor ve onun ofisi diye de çevirisini yapabiliyoruz. Devamına geldiğimde his office, onun ofisi a tall building, büyük bir, uzun bir binanın, hemen buradaki of preposition'la edatına baktığımızda ın, in eklerini vererek aslında Türkçedeki bizim isim tamlamasını sağlamamızı, isim tamlaması yapmamızı sağlıyor İngilizce haline baktığımızda ve tam çevirisini yaptığımızda uzun bir binanın, a tall building, uzun bir binanın 5. katında, his office on the fifth floor of a tall building. Onun ofisi uzun bir binanın 5. katında. Peki nerede? In the city center. Şehir merkezindeki uzun bir binanın 5. katında. Neyi? Onun ofisi diye de çevirisini yapabiliriz.
Sonrasına geçtim. The office is modern and clean. There is also a small kitchen and a meeting room. Ve diyor ki the office is modern and clean. O office, yani bahsettiğimiz bu office, zaten burada the article'inin kullanılmasının sebebi zaten bir önceki cümlede office diye anlattı ve bir sonraki cümleye geldiğimizde artık onun tanımlayacak ya, hangi ofisten bahsettiğimizi biliyoruz. Onun ofisini anlatacağız. Bu yüzden de the article'ini kullanmışız cümle içerisinde. Yani o ofis, bu ofiste de çevirisini yapabiliriz. İşte bu ofis modern ve temiz diye çok basit bir cümle karşımıza çıkmış. Ama devamına geldiğimizde diyor ki there is also a small kitchen and a meeting room. Hatta diyor ayrıca, also'yu arkadaşlar burada hatta ya da ayrıca olarak çevirebilirim. Artık sizin isteğinize kalmış. Hatta bazı yerlerde ayrık dda olarak da çevirme şansımız mevcut. Ama şunu bilmenizde fayda var. Also yani haricen anlamını veriyor. Hatta anlamını veriyor diyebiliriz. Hatta in a small kitchen and a meeting room. Orada diyor bir toplantı odası ve hatta bir tane de küçük mutfak vardır diye anlatmış. Ama cümlenin asıl anlatılmasını istediğim yere baktığımızda burada there is yapısını arkadaşlar sarıyla işaretlemişim. Çünkü there is, there are kalıbı olarak nitelendirdiğimiz bu yapıya baktığımızda özellikle A1, A2 seviyesindeki birçok arkadaşımızın bu konuyu anlamakta bazen sorunları ve sıkıntıları olabiliyor. Bu yapı arkadaşlar özellikle bir ortam içerisinde bir nesnenin varlığı ya da yokluğunu bize anlatır. Yani en basit anlamda işte şehirde çok fazla bina var, çok fazla araba var gibi bir cümle kullanacağım. Burada benim ortamım belli. Şehirden bahsediyorum ve bu şehir içerisinde bulunacak nesneleri anlatacağım. Ne olacak o zaman cümlemiz? There is a lot of car in that city. İşte şu şehirde çok fazla araba var diye aslında bir mekan içerisindeki varlık ya da yokluğu anlatmış oldum. Ya da en basit manayla şunu da söyleyebiliriz. Şu an ben kendi ofisimdeyim, odamdayım, stüdyomdayım. Ne yapacağım? Benim bu ofisimde, odamda, stüdyomda işte masa var, sandalye var, şu var, bu var diye anlatacağım. Ne olmuş oluyor bu sefer de? Diyebilirim ki there is a chair, there is a desk, there is a shelf and also there is a computer in my office, in my room şeklinde bir cümlede kurabilirim. Ne oluyor? Ben odamın içerisinde, ofisim içerisinde bulunan masayı, sandalyeyi, işte kitaplığı, neler varsa onların varlık ya da yokluğunu anlatmış olurum. Eğer burada bir yokluktan bahsedeceksem de yapmam gereken şey sadece is kalıbını is not yani isn't olarak cümleme entegre etmek olacaktır. Bu cümleye de baktığımızda biz ofisten bahsettiğimiz için bu ofis içerisinde işte bir küçük mutfağın ve bir tane de toplantı odasının var olduğunu bize anlatıyor. Bu yapıyı öğrenmenizde fayda var. Eğer sıkıntılarınız varsa, nasıl kullanıldığıyla alakalı aklınızda hala şüphe varsa birazcık internette bununla alakalı araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Paragrafımın devamına geldiğimde ise demişiz ki every morning Mark turns on his computer and checks his email.
Then he writes reports and works with numbers. Her sabah, every morning, her sabah Mark turns on his computer. O bilgisayarını açıyor. Burada turn on kelimesine baktığımızda normal şartlarda turn döndürmek anlamında, dönmek anlamında kullanılır. Ama ben özellikle bir device, yani bir aracı, teknolojik bir aleti ya da bir ışık da olabilir bu. Işık manasında da kullanılıyor. Yani ışığı açmak manasında. Bu tarz yerlerde arkadaşlar turn on kelimesi bir cihazı açmak anlamında karşımıza çıkar. Ve burada da his computer dediğimizde bilgisayarı açmak manasını vereceğimiz için Mark turns on his computer diye de cümlemize eklemişiz. Devamına geldiğimizde ise and checks his email ve maillerini, e-maillerini kontrol eder. Check de burada kontrol etmek anlamını bizlere verdi. Sonrasında geliyorum. Then sonrasında, buradaki then yapısı arkadaşlar bize sonrasında anlamını veriyor. Ne yaptı? Her sabah bu Mark dediğimiz arkadaş bilgisayarını açtı, maillerini kontrol etti. Sonrasında then he writes reports and works with number. O raporlarını yazar. He writes reports, raporlarını yazar ve works with number ve numaralarla, rakamlarla çalışır. Neden? Kendisi bir accountant, yani bir muhasebeci olduğu için onun işi numaralarla oynamak, numaralarla çalışmaktır, hesaplama yapmaktır. Bu yüzden de burada deyimsel bir ifadeyle birlikte works with numbers diye de cümlemize entegre etmişiz. Devamına geldiğimde he used Excel and other software to check the company's money and payments. Diyor ki he used, o kullanır. Ne kullanır? Excel, yani bir Excel programı kullanıyor, biliyorsunuz Excel'i zaten çok açıklamasını yapmıyorum. And other software ve diğer yazılımları, diğer programları, software arkadaşlar burada yazılım anlamını veriyor. Ne yapmış yani? Excel'i kullanıyor hem de haricen de diğer yazılımları kullanıyor. Ama ne amaçla? Hemen burada sarıyla işaretlediğim kısma giriyorum. Arkadaşlar to edatına baktığımızda İngilizce içerisindeki to preposition'ı çok farklı anlamlarda karşımıza çıkabiliyor. Ve burada sarıyla işaretlediğim kısma baktığımızda to preposition'ın asıl bize vermek istediği anlam amacıyla ya da için olarak karşımıza çıkıyor. Ve cümleyi tam olarak çevirecek olursam da he uses Excel and other software to check the company's money and payments. O şirketin, the company's, şirketin, bakın buradaki S takısıyla birlikte de tamlama yapmış oldum. In, in eki veriyorum. Şirketin parasını and payments ve ödemelerini to check, kontrol etmek amacıyla, kontrol etmek için he uses Excel and other software. Excel ve diğer yazılımları kullanıyor. Ne yapmış oldum? Bir amaçla bir şeyi yapmak için anlamlarını vermiş oluyorum. Ama ve lakin burada şunu unutmamamız gerekiyor. Eğer ben bu anlamı to preposition ile vermek istiyorsam bu edattan sonra, to edatından sonra fiilimi verb one yani birinci haliyle getirmem gerekiyor. Ama ve lakin derseniz ki hocam ben burada için anlamını mı veriyor yoksa yönelme anlamı mı veriyor, nereden anlayacağım diye soracak olursanız aslında basit. To'dan sonra fiil varsa genel ve genellikle %80 diyeceğim bunu çünkü bazı istisnai durumlar mevcut. %80 ihtimalle fiil varsa için anlamını veriyordur. Ama farklı örneklerde mesela I want to işte study English, I want to travel new country gibi bir cümle kullandığımda ne yapmış oldum? Want fiilinden sonra to verb one şeklinde bir yapı kullandım. O direkt want fiiline ait özel bir şeydir. Ya da need fiilinde I need to go. Benim gitmem lazım, gitmem gerekiyor. I need to study my exams. Sınavlarıma çalışmam lazım. Bunun başka bir örneğinde mesela decide fiili, karar vermek. I decide to study English. I decide to learn new instrument gibi cümlelerde kurduğumda bu sefer o fiillere ait bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. İçin anlamını vermiyor. Ama buraya baktığımızda direkt kendisinden sonra fiilin birinci hali geldiği için için anlamını bizlere katmış oldu. Devamına geldim. He sometimes talks with client on the phone or in video meeting. Ve o bazen, sometimes, bazen konuşur. Kimlerle konuşur? Talks with client, müşterilerle konuşur. On the phone, telefonda müşterilerle konuşur ya da or ya da in video meetings ya da video görüşmelerinde, video toplantılarında, yani uzaktan toplantı yaptığı durumlarda müşterilerle konuşur, onlarla tartışır diye de bize anlatmış. Son paragrafıma da geldiğimde in the afternoon Mark often has short meeting in the meeting room. He listens to ideas, shares his thoughts and takes notes. Diyor ki in the afternoon, öğleyin, öğle saatlerinde Mark often has short meetings. Mark'ın sıklıkla kısa toplantıları vardır. Kısa toplantılara girmektedir diye anlatıyor. Burada sıklıkla anlamını often kelimesiyle, often sıklık zarfıyla vermiş olduk. Ama telaffuzuna bakarsanız arkadaşlar ben often demiyorum. Bakın buradaki t'yi telaffuz etmiyorum. Bunun yerine often şeklinde t'yi söylemeden bir telaffuz gerçekleştiriyorum. Bu tamamen bu kelimeye ait özel istisnai bir telaffuz kuralıdır. Dediğim gibi onun öğle saatlerinde, öğlenleyin kısa toplantıları, buluşmaları vardır. Peki nerede? In the meeting room. Toplantı odasında diye de anlatmış. Devamına geldim. He listens to ideas, shares his thoughts and takes notes. Şimdi geldik bu kısma. Yine to edatıyla alakalı bir nüans var arkadaşlar. Buradaki to edatına baktığımızda şimdi listen kelimesiyle aslında ortak bir kullanımı var. Ama burada vermek istediği asıl mana bir yönelmedir. Nesneyi bulmaya yöneliktir. Yani neyin neye sorularını soruyor bana. O dinler. Bakın hemen burada boşlukta bırakıyorum cümleyi. Cümleyi boşlukta bırakıyorum. O dinler. Neyi dinler? Bak soruyu sordum ve bu sorunun cevabını da to ideas olarak vermem gerekiyor. Buradaki to edatı fikirleri, düşünceleri dinler diye karşıma çıkıyor. Bunun bir nesne formu olarak ben bu cümlede to edatını kullanmış durumdayım. Yukarıdakinden farkına baktığımızda ben ne yaptım? İçin anlamını vermek için To edatından sonra verb one yani fiilin birinci halini kullandım. Ama buraya baktığımızda to'dan sonra bir isim kullanıyorum arkadaşlar. Ve bu noktada eğer ben to edatından sonra isim kullanıyorsam çok yüksek bir ihtimalle bir yönelme anlamı, yani nesneyi buldurma amaçlı kullanılan bir yapıdır. Neyi neye sorularının cevabıdır. Devamına geldiğimde shares his thoughts ve diyor düşüncelerini paylaşır. Fikirleri dinler, düşüncelerini paylaşır, shares his thoughts, burada düşünce anlamında, and takes note ve not alır. Burada take note ibaresine arkadaşlar not almak diye direkt defterlerinize o şekilde yazabilirsiniz. Bir kalıp cümledir. Paragrafımın son kısmına da geldiğimde he also helps new workers when they don't understand something. Ve diyor hatta ayrıca o diyor yardım eder. Kimlere? New workers. Yeni çalışanlara o yardım eder. Peki ne zaman yardım eder? When they don't understand something. Onlar bir şeyleri anlamadıklarında. Şimdi buradaki when bağlacına baktığımızda dığında diğinde anlamını bizlere veriyor arkadaşlar. Burada bir zaman yapısı olarak, yani WH question'da bize ne zaman sorusunu soran bir yapı olarak karşımıza çıkmıyor. Bir bağlaç olarak dığında anlamını veriyor. Şu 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 olduğunda bunu yapıyor. Bu olduğu zaman bu şekilde de çevirisini yapabilirsiniz. Bu olduğu zaman bunu yapacak, edecek diye de çevirileri mümkün. Ne oldu? O işte yeni çalışanlar bir şeyi anlamadığı zaman, anlamadığında onlara yardım ediyor diye de çevirisini yapmış olduk. Önemli bir bağlaçtır. Özellikle A1, A2 seviyesinde bu bağlacın çok iyi bir şekilde öğrenilmesi gerekiyor. Bunu da belirterekten son kısma geldiğimde Mark likes working in a team and solving problems together. Ve bu Mark arkadaşımız bir takım içerisinde, in a team, bir takım içerisinde çalışmaktan zevk alıyor, çalışmayı seviyor, çalışmayı beğeniyor diye anlattık. Ne yaptık? Like yapısından sonra bir aktiviteyi beğenmek, sevmek anlamını vermek için fiilimizin sonuna ing takısı getirdik. Sonrasında da solving problems together ve birlikte problemleri çözmeyi seviyor. Tam çevirisini yaptığımda Mark bir takım içerisinde çalışmayı ve birlikte problemleri çözmeyi seviyor diye de anlatabilirim. Evet arkadaşlar, bu videoda A1, A2 seviyesine ait bir metnimizin detaylı incelemelerini gerçekleştirdik. Aslına bakarsanız bu video ile beraber şu anda görmüş olduğunuz odamdaki son videoyu çekmiş bulunmaktayım. Sizler bu videoyu izlediğinizde ben çok uzaklarda olacağım. Hayır, aslında sadece taşınıyorum. Bu yeri de kapatıyorum. Bu videodan sonra yavaştan eşyalarımı toparlamaya başlayacağım. Birazcık video stoklamaya çalışmıştım bu taşınma sürecinde ilgilenemeyeceğim için YouTube'la. İlk başladığım yer, YouTube'a ilk videolarımı çektiğim yer. O yüzden birazcık duygusalım. Ağlayacağım. <laughs> Hayır, ağlamayacağım tabii ki de. Ama sevdiğim bir yerde. O yüzden sizlere ufaktan, yavaştan şöyle birazcık odamı göstermek istiyorum. Kameranın azizliğinden dolayı şimdiden kusura bakmayın.
Kötü çekebilir. Şimdi şöyle geldiğimizde. Burası tamamen bomboş bir duvar. Buraları griye boyamıştım. İlk videoları izleyenler varsa hatırlayacaktır. Tamamen sarı renkliydi. Zaten odanın şu kısmına baktığınızda eski sarı krem rengini koruyor. Çünkü ben sadece video çekeceğim alanı, bu duvarı boyadım. Diğer yerler tamamen kendi renginde. Buraya çok dokunmadım çünkü. Sonra geldiğimizde burada tabii ki de klasik hepinizin bildiği kitaplığım var. Aşağısına çok fazla inmek istemiyorum çünkü dağınık. Çok fazla yani kadrajı ayarladıktan sonra orası dağınık kısım. En çok eşyalarımı koyduğum kısım. Sonra masamıza geldiğimizde masamın görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Mikrofonumu kitapların üzerine koymaya başladım. Sesi daha iyi almaya başladığı için şöyle kendim de göstereyim de. Ondan sonrasında planlamalarımız, defterlerimiz vesaire hepsi burada. Bir tane su şişemiz var her zaman olduğu gibi. Bunun haricinde kaç yıl oldu artık? Bir yıla aşkındır bu çiçeğimi kullanıyorum. Kendisi de yavaştan ölmeye başladı. Yani bu dar ortamda, bu kasvetli mağaranın içerisinde çok fazla iyi bakamadım kendisine. Yaprakları falan iyice kötü olmaya başladı. Ama işin enteresan tarafı alt kısma geldiğimizde ta benim çocukluğumdan kalma bir tane şifonyerimiz var. Onu kameralarda çok fazla göstermemeye çalışıyorum. Kötü yani, eski. Şuna baksana, çok eskilerden kalma bir şey. Diğer taraflara geldiğimizde işte nelerimiz var. Şöyle azıcık kalkayım. Çok gözükmüyor. Siyah perde olduğu için dolabım vesaire. Ondan sonrasında şöyle çevirdiğimizde bir tane şeyim var. Beyaz tahtam var burada. Planlamalarımı vesaire falan yaptım. Işığımız zaten burada. Burada yatağım vardı. Gözükmüyor büyük ihtimal hepsi. Aynen, hiç o yüzden göstermeye gerek yok. Ve döndüğümüzde genel hatlarıyla odamız bu. Stüdyomuz burasıydı. Ve artık buraya veda vakti. Buradaki son videomuz. Bir daha burada çekmeyeceğim. Ama yine yeni mekanımızda da videolarımın arka planı buna benzer bir şey olacak. Yine griyi seviyorum. Bu tarzda kasvetli ortamları. Kasvetli değil aslında ya. Daha cool gözüktüğünü düşünüyorum. Bilmiyorum. Açık renkten ziyade böyle siyah tonları vesaire seviyorum. Yine bu tonlarda boyadım zaten. Çoktan boyadım oranın şeyini de. Yeni gittiğim, yeni taşındığım evdeki odayı da. Ama bunun birazcık daha koyusu. Arka planı birazcık daha değiştirmeyi düşünüyorum. Açılarımı değiştirmeyi düşünüyorum. Onunla alakalı bütün ekipmanlarımı vesaire aldım. Belki onunla alakalı da bu yeni setup'ı kurmakla alakalı da bir video çekebilirim. Tamamen bir goy goy videosu olur. Birazcık daha samimi, spontane bir şekilde konuştuğumuz video olur. Ama dediğim gibi genel hatlarıyla buradaki son videomdu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.